A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ilginç bir dolandırıcılık olayı işlenmeye başlandı. Tuba isimli genç kadın, kendisini evlilik vaadiyle kandırdığını iddia ettiği M.'nin bulunması için canlı yayına çıktı. Tuba Hanım'ın ardından birçok kişi programa başvurarak aynı kişi tarafından mağdur edildiklerini söyledi. Tuba isimli genç kadın, M.İ.'nin yağ işi yaptığını söyleyerek defalarca kendisinden "Yağ satar, bal satarız" diyerek para aldığını öne sürdü. Başından geçen olayı anlatan genç kadın, "Günlük ortalama yüz bin Türk lirası kazanıyorum diyerek bana iş teklifinde bulundu, ben de inandım" diyen kadın, M.İ.'nin ablasından da birkaç kez para aldığını söyledi. Canlı yayın devam ederken M A hakkında pek çok iddia ortaya atıldı ve programın ilerleyen dakikalarında yayına bağlayan birçok isim aynı kişi tarafından dolandırıldığını ve mağdur olduklarını söyledi. Yayına bağlananların yanı sıra programa katılan birçok isim yaşadıkları mağduriyetleri anlattı. Stüdyo dolup taşarken Gaziantep'te yaşayan mağdurlar sokağa döküldü. Mağdurların canlı yayına çıkmasıyla büyük bir şaşkınlık yaşayan Müge Anlı, "İnanılır gibi değil. Bu kadar dolandırıcılık konusu işledim, böylesini ilk kez görüyorum. Saadet zincirini, çiftlik bank olayını geçti. Bağlanmak isteyenler çok fazla," dedi. Mağdur sayısının her geçen gün arttığı olayda M.'nin yatalak bir hastayı da dolandırdığı ortaya çıktı. Gaziantep'te yayın yaparak son gelişmeleri aktaran muhabir, "Burada şu an toplam rakam on sekiz kişi oldu. Dolandırılmadım diyeni görmedim. Önüne gelen, ben de dolandırıldım deyip rakam belirtiyor. Rakam her geçen dakika artıyor. Mağdurlar çeşitli meblağlarda dolandırıldığını iddia ediyorlar. Her geçen dakika sayıları artmaya devam ediyor," şeklinde konuştu. Stüdyoya gelen bir mağdur kadın, "Benim eşime kredi çektirdi. Ya şeker işi yapıyoruz diye evi sattırdı. Eniştemi dolandırdı. Üç tane arabasını sattı. bir milyon liranın üzerinde. Bunun gibi Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığında birçok suç duyurusu var," dedi. Canlı yayına bağlanan başka bir mağdur ise, M A beni Mart ayında iki yüz otuz beş bin Türk lirası dolandırdı. Benim personelimin de bu işte rolü var. Birlikte yapıyorlar, ifadelerini kullanırken, başka bir mağdur, on beş bin lira gönderdim. Beni aradı, gümrüğe mal gelmiş, bana beş bin altı yüz dolar gönder, dedi şeklinde konuştu.